Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia TV'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz 30 Aralık 2025 Salı'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Artık geri sayıma geçtik. 2025'in son günlerini, hatta son saatlerini yaşamaya başladık. Tabii dolu dolu bir yılı geride bıraktık diyebiliriz ancak yine bu son günlerde oldukça hareketli geçiyor. Peki gündemde neler var? Almanya havai fişeklerle ilgili konuyu tartışıyor. 2025 gecesi malum ülkede bir gelenek var. Her tarafta havai fişekler patlıyor. Peki bu yasaklanmalı mı, yasaklanmamalı mı? Bununla alakalı bir tartışma var. Öte yandan başka bir gelişme, Almanya'da bankalara bırakılan emanet kasaları ne kadar güvenli? İşte o sorunun cevabını vereceğimiz bir örnek var. Maalesef bankadaki bütün emanet kasaları boşaltıldı. Ayrıca bugün bir araştırma yaptık sizlere. Almanya'da okul bitirenler mi, mesela üniversite mezunları, yüksek lisans mezunları mı daha çok kazanıyor yoksa liseyi bitirip işe başlayanlar mı? Bununla ilgili bir araştırmamız var. Onun detaylarını sizlerle paylaşacağız. Yine son olarak kutsal topraklarda da son bir gelişme var. Tabii Avrupa'dan binlerce umreci de şu anda bu topraklarda, onlarla ilgili gelişmeler de var. Tabii bu başlıkların detaylarına geçeceğiz. Geçmeden hatırlatalım bir kez daha, kanalımızı takibe almayan değerli izleyicilerimiz kanalımızı takibe aldıktan sonra izlerlerse bizleri de memnun ederler. Bu desteği bizden esirgemeyin. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya yılbaşına sayılı saatler kala havai fişeklerin yasaklanıp yasaklanmamasını tartışıyor. Biliyorsunuz ülkede bir gelenek var, yılbaşı gecesi adeta her tarafta bombalar patlıyor. İşte şimdi gündemde havai fişekler var. Bazı eyaletler yasaklanması yönünde karar almak üzere, halk da bu yönde anketle görüşünü belirtti. Detaylara bakalım.
Almanya'da yılbaşı gecesi atılan havai fişekler bir kez daha gündemde. Büyük bir kesim her yıl yaşanan yaralanmalar, yangınlar ve can kayıplarının artık dikkate alınması çağrısı yapıyor. Yılbaşı gecesi polis, itfaiye ve sağlık ekipleri yoğun mesai yapıyor, acil servisler dolup taşıyor. Bu nedenle özel kişilerin havai fişek kullanmasının yasaklanması talepleri arttı. Geçtiğimiz yılbaşının ardından milyonlarca kişinin bu yönde imza vermesi de bu talebin toplumda karşılık bulduğunu gösteriyor.
Diğer tarafta ise genel bir yasağa karşı çıkanlar var. Bu görüşe göre kurallara uyan vatandaşlar bazı şehirlerde yaşanan taşkınlıklar nedeniyle cezalandırılmamalı. Özellikle küçük yerleşimlerde benzer olayların nadir yaşandığına dikkat çekiliyor. Yasağa karşı olanlar ülke genelinde bir yasak yerine riskli bölgelerde ve kalabalık alanlarda yerel yasaklar uygulanmasını öneriyor.
Evet, Avrupa'nın birçok noktasında yılbaşı gecesi aynı manzara. Gerçekten yollar artık o havai fişeklerle doluyor. Evlerine insanlar bile yürümekte zorlanıyorlar. Tabii bunu savunanlar da var. Gördüğünüz gibi savunmayanlar da var. Yasaklanması yönünde görüş belirtenler de var. Tabii bizim değerli izleyicilerimiz, siz ne düşünürsünüz? Lütfen yorumlara siz de belirtin. Almanya'da havai fişekler yasaklanmalı mı, yasaklanmamalı mı? Bu konudaki görüşünüzü merak ediyoruz. Şimdi değerli izleyicilerim, Almanya'da film sahnelerini aratmayan bir hırsızlık vakası yaşandı. Noel tatilini fırsat bilen soyguncular Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde Sparkasse'yi soydular. Bankanın bütün emanet kasalarını boşalttılar. Maalesef birçok Türk vatandaşının da orada sakladığı değerli eşyaları, paraları vardı ve onların tamamının soyulduğu ortaya çıktı.
Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde film sahnelerini aratmayan bir banka soygunu yaşandı. Kimliği belirsiz kişiler Noel tatilini fırsat bilerek Nienhofstraße üzerindeki bir Sparkasse şubesine girdi. Şubenin kapalı olması nedeniyle şüphelilerin binada uzun süre fark edilmeden durdukları değerlendiriliyor. Polis açıklamasına göre hırsızlar kasa dairesinin kalın duvarını özel ekipmanlarla delerek içeri girdi. Açılan delikten kasa bölümüne ulaşan failler emanet kasaları hedef aldı. Hırsızlar müşterilerin güvenli olduğu nedeniyle bankada sakladığı emanet kasaları boşalttı. Olay pazartesi sabaha karşı saat 3.58'de yangın alarmının çalmasıyla ortaya çıktı. Alarmın delme sırasında oluşan toz nedeniyle devreye girdiği tahmin ediliyor. Ekipler olay yerine ulaştığında şüphelilerin kaçtığı belirlendi. Yetkililer faillerin delme sırasında ısı ve tozu azaltmak için su kullandığını ve kullanılan aletlerin sıradan ekipmanlar olmadığını açıkladı. Hırsızların ne kadar süre içeride kaldığı ve kasalardan ne kadar değerli eşya çalındığı henüz netleşmedi. Soruşturma sürüyor.
Evet, insanlar evlerinde saklamıyor. Bir sıkıntı olur, bankalara koyuyor maalesef. Bankalarda da böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Şimdi o vatandaşlar tabii ki kara kara düşünüyorlar. Çünkü maalesef banka kasalarına konulan değerli eşyalar deklare edilmediği için, belirtilmediği için birçoğunu da sigortalar karşılamıyor. Bunun örneklerini son dönemde Almanya'da çok sık görmeye başladık. Almanya'nın birçok şehrinde bankaların emanet kasaları soyuldu. Hani bu son vakaydı ancak daha önce birçok kez bunu gördük. Hani insanların kafasında da bir güvensizlik oluşmaya da başladı. Bankalara koyulan değerli eşyalar ne kadar güvende? Emanet kasaları ne kadar güvenilir? Maalesef insanlar bunu sormaya başladılar. Umarız bununla alakalı gerekli önlemler artırılır. Çünkü insanlar güvendikleri için bankalara emanet ediyorlar ancak böyle bir maalesef kötü bir sonuçla da karşı karşıya kalabiliyorlar. Şimdi Almanya'da ilginç bir haberimiz var. Araştırdı Camia TV redaktörleri. Almanya'da okuyanlar mı daha çok maaş alıyor, okumayanlar mı? Yani liseyi bitirip işe başlayan bir kişi mi daha çok maaş alıyor yoksa üniversiteyi hatta yüksek lisansını tamamlayıp işe başlayan bir kişi mi? Şimdi bununla ilgili bir araştırma yaptık. Birçok kişiyle konuştuk. Maalesef sonuç dikkat çekici. İzleyelim.
Almanya'da diploma yüksek maaş demektir anlayışı artık geçerliliğini yitiriyor. Resmi verilere göre okuyan ile okumayan arasındaki maaş farkı okumayanların lehine dönmeye başladı. Yeni mezun mühendisler ve bilişim uzmanları genellikle yıllık 43 bin ila 55 bin euro maaşla işe başlıyor. Bu da aylık net yaklaşık 2700 ila 3000 euro anlamına geliyor. Camia TV olarak farklı işlerde çalışan Türk kökenlilerle görüştük. Çarpıcı örnekler dikkat çekiyor. Stuttgart'ta yaşayan lise mezunu Murat Öztürk ayda sadece 100 saat çalıştığı yarı zamanlı işinde 6.448 euro brüt gelir elde ediyor. Yani tam zamanlı bile çalışmadan birçok akademik çalışanı geride bırakıyor. Diğer tarafta ise Hamm'da yaşayan üniversite mezunu mühendis Abdurrahim Beyaz devlette işçi statüsünde çalışıyor ve aylık yaklaşık 4.000 euro brüt maaş alıyor. Uzmanlara göre Almanya'da maaşı artık diploma değil, tecrübe, sektör ve yapılan iş belirliyor. Özellikle teknik ve el emeğine dayalı mesleklerde gelir üniversite diplomasının önüne geçmiş durumda.
Evet, sonuçlar ortada. Tabii birçok kişiyle röportaj yaptık. Sadece bazılarını alabildik ancak genel olarak öğrendiğim şu. Gerçekten lise mezunu, liseyi bitirip işe başlayan birçok kişi üniversite mezunu olanlardan çok daha yüksek maaşlar alabiliyor Almanya'da. Eskiden bir inanış vardı. Hani herkes çocuklarına oku, benim gibi olma, işte yüksek maaş al, daha güzel şartlarda yaşa derdi. Ama gelinen şu son noktada da anlaşılıyor ki insanlar hani eli ekmek tuttuktan sonra, bir sanatı olduktan sonra gerçekten yıllarca okuyanlardan da çok daha fazla maaş alabiliyormuş. Onu da görmüş olduk Almanya'da bu son açıklanan, bu yaptığımız araştırma sonucu. Tabii bu maalesef yaşam standartlarının zorlaştığı Almanya'da birçok kişinin iş bulmada da zorlanmaya başladığını da gözler önüne serdi bu yaptığımız araştırma. Vatandaşlara bir yandan iş bulun diye baskı yapılırken öbür yandan da maalesef iş bulmak da Almanya'da giderek zorlaşıyor. Onu da gözlemledik. Umarız ilerleyen dönemde yaşam standartları vatandaşları çok daha fazla zorlamaz. Şimdi değerli izleyicilerim, kutsal topraklardayız. Daha önce de onu söyledim. Çekimler için Suudi Arabistan'dayız. Suudi Arabistan'da İslam Toplumu Milli Görüş Hac Umre Birim Başkanı Tahir Köksoy'la görüştük. Şu anda binlerce umreci Avrupa'nın dört bir noktasından, hatta dünyanın farklı noktalarından kutsal topraklarda burada ve umrelerini gerçekleştiriyorlar. Özellikle Avrupa'da Noel tatili olmasını fırsat bilen genç, yaşlı aileler kutsal topraklara koştu ve onlara gerçek manada dört dörtlük bir hizmet sunan İslam Toplumu Milli Görüş Hac Umre Birimi var ve onun başkanı Tahir Köksoy'la görüştük. Açıklamalar yaptı, ne hizmetler yaptıklarını söyledi. Tabii Umre'ye gelmek isteyen birçok kardeşimiz de vardır. Onların kafasındaki soru işaretlerini de giderecek bir röportaj oldu. Şimdi Tahir Köksoy'un röportajına bakalım.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac Umre Başkanlığı Aralık ayı Umre kapsamında bu yılda Avrupa'dan binlerce kişiyi kutsal topraklara taşıdı. Organizasyon, gençlerin ve ailelerin manevi ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak çeşitli etkinlikler de içeriyor. Katılımcılar rehberlik hizmetleri, özel eğitim ve sohbet programları, çocuk kulübü etkinlikleri ve sağlık hizmetleri gibi imkanlardan faydalanabiliyor.
İrşat hizmetlerinden abi projelerine, Kadınlar Gençlik Teşkilatı'nın abla projesi, Kadınlar Teşkilatımız Çocuk Kulübü, sağlık hizmetleri, özellikle de genç kitleye hitap ettiğimiz için genç hatiplerle Avrupa'da kendi okullarımızda, camilerimizde imamlık yapan hocalarımızı getirdik. Emeği geçen bütün kardeşlerime teşkilatımız adına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Tahir Köksoy, Allah'a hamdolsun buradayız. Avrupa'dan, dünyanın dört bir yanından gelen binlerce gencimizle buluşma fırsatı bulduk, dedi.
İslam Toplum Milli Görüş Hac ve Umre Başkanlığı olarak 57 yılın tecrübesiyle burada dünyanın dört bir yandan gelen binlerce gencimizle Mekke-i Mükerreme'de buluşma fırsatı oldu.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac Umre Birimi Başkanı Köksoy, genç katılımcıların heyecanına dikkat çekerek sadece erkeklerde değil, kadınlarda da manevi kazanımların gözlemlendiğini belirtti.
Bizim buradaki ana hedefimiz sadece ümre yaptırma değil. Bizim buradaki ana temamız birçok abiyi, birçok ablayı, birçok kadınlar teşkilatını, genç hatipleri, irşat faaliyetleri ve ailelerin rahat bir ümre yapması için de çocuk kulübü hizmetleri sunan dünyada belki tek organizasyonuz. Bizimle gelen gençlerimiz bunun farkında. Çünkü yüzlerine baktığınızda o heyecanı görebiliyorsunuz, o sevgiyi görebiliyorsunuz. Sadece genç erkeklerde değil, bayanlarda da öyle. Daha yeni yeni tesettüre giren kardeşlerimiz var.
Son bir ayda dünya genelinde yaklaşık 12 milyon umreci Suudi Arabistan'a akın etti. Bununla ilgili de konuşan Köksoy, yoğunluğa rağmen hizmetlerin profesyonel şekilde yürütüldüğünü söyledi.
Şöyle istatistiklere baktığınızda son bir ayda, yani 20 Kasım'dan 20 Aralık'a kadar dünya genelinde 12 milyon ümreci Suudi Arabistan'a intikal etmiş.
Büyük bir rakam.
Çok ciddi bir rakam ve Suudi Arabistan Hac Bakanlığı olsun bu işleri çok profesyonel bir şekilde geliştirdiler.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın yılın son gününde karşınızda olmak dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.